Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün sizlerle birlikte Steal A Brainrot'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu arada size daha bir şey daha da söyleyeceğim. Galiba yedinci bölüm veya sekizinci bölüm final olacak. Yani ben çok yani Steal A Brainrot ben çok sevmem ama galiba o, o zamanlarda bitiririm gibi. Neyse hemen şunların bir parasını bir toplayalım. Şöyle tamamdır, topladık. Aha, aha dur dur şu, şunu alayım ben. Şunu şunu. Cavallo Virtuoso. Şunu alayım. Trippi Troppi miydi lan o? Galiba. Redicus var. Abi ben bir şey çalmak istiyorum ya. Bir şey çalmak istiyorum da. Alacak da bir şey yok. Şimdi bakalım bir Rebirth için aha yap atabiliriz aslında. Ee, Rebirth at gerek. Bilmiyorum, neyse. Ben birazcık kasılmak istiyorum. Ee, şey yapmadan önce. Bir de Boneca Ambalabu varsa alalım. Dur ne gerek? Bir bir patapimle Boneca Ambalabu. Bir bir patapim şu an gelmemiş. Gelirse alacağım. Ee, yirmi altı içinde garantili efsanevi. Ha tamam abi gelmiş epic. Bakalım ne gelecek efsanevi olarak. Şunu bir alayım. Bu arada bekle, şunu ben kapatayım şimdi çalacaklar da. Kapatalım abicim şunu. Tamam. Bırı bırı patapim bizim alalım. Ben yine konuşamadım. Ya birisi bana Türkçe öğretsin bu videodan sonra. Konuşamıyorum ben videolarda. Eğer alırsam var ya da ama adam almaz. Frigo Frigo Camelo var. Bunu da alalım. Da zaten alacağımız yani zaten rebirth atacağız. Niye hepsini alıyoruz ki? Bilmiyorum yani ama Boneca Ambalabu çıkarsa onu kesinlikle alırım da. Bunu alamazsın. <laughs> Abi çok hayır abi. Aha aha. Bu arada biz e, rebirth attık da Iron Slap atmadık. Bir dakika. Ben abi demir tokat alacağım. Bir dakika nerede? Ha şu. Tam bundan bir tane daha bundan. Tamam. Ben öbürlerine gerek duymuyorum. Bu efsanevi gel. E, efsanevi. La efsanevi? <laughs> Efsanevi yok. La efsanevi çalmışlar oğlum. Şöyle şunları bir toplayayım abi. Şöyle. Bak bu ara bize çok para kazandırıyor. Lan sen nereden girdin? Lan hayır ya. Üf, abi. Allah bana. Hop. Lan oğlum alamadım. Lan oğlum bu ne lan bu? Ya yürü git. Lan oğlum. Nesin lan sen? Oh be çekil lan. Allah. La ha ha kardeş.
İnanamıyorum. Aha, inanamıyorum. Ben bu adam bu çok küçük oldum. Aa, Leru Leru geldi. Tamam, bunu alalım. Bu arada bir tane bir kat alacak da oğlum yürü, yürü git ya, Allah Allah. Bu adam da var ya full bizden bir şey çalacak gibi. Şunları bir hemen toplayalım. Abi hadi Boneca Ambalabu gelsin sen yürü git lan. Çok güzel uçtu. <laughs> Abi hadi Boneca Ambalabu, Boneca Ambalabu, Boneca Ambalabu. Hoppa! Hoppa! Oğlum bu oyunda birilerini trollemek çok iyi de sanki birisi benim base'ime girdi. Ya ya işte Ay Ayberk'e ulaşırsan böyle olur yani sonu. Anladın? Anladın mı? Ha? İşte bana bu yüzden bulaşmayın. Ha, bu arada bir şey çalmak istiyorum ama alsaydık da keşke. Boneca Ambalabu gelsin ya, yeter. Biz Boneca Ambalabu istiyoruz. Bir endekse bakalım. Şöyle. Boneca Ambalabu nadirdir herhalde. Evet. Boneca Ambalabu nadir de. Ha, bir kilitleyeyim. Yürü git lan. Allah Allah. Reset. Reset. Heh, tam çekti. Abi hadi ya. Boneca Ambalabu, Boneca Ambalabu, Boneca Ambalabu. Bak bu arada adam birisi, adamın birisi oyunu bitirmiş. Ya da bu belki bitmemiştir yani. Böyle, yani bilmiyorum, neyse boşver. Abicim ya birisinin abi Boneca Ambalabu niye çıkmıyor ya? Vallahi Allah. Vallahi bu şu bizim yan yanındaki kişi de bir şey çalacak ha. Adı neymiş? Deniz. Galiba ismi Deniz. Boneca Ambalabu, please Boneca, please Boneca. Aa oğlum adamı hile sandım lan. Harbi. Oğlum adamı bir anda hile sandım ya. Bobinmiş. Bak bu adam bizden bir şey çalacak gibi ya. Oradan bir şey çalacak gibi ama şunu toplayalım abi. Çok güzel veriyorlar. Abi Boneca niye gelmiyor ya? Boneca niye gelmiyor? Bu arada dur bir dakika. Şuradan şeye bakacağım. Ee, arkadaşlar bir, bir saniyesi e, bir saniyenin üzerinde şuradan kaç dakika olmuş video ona bakacağım bir dakikalığına. Tamam arkadaşlar, baktım video beş dakika olmuş. Boneca Ambalabu gelsin ya. Aa, bir şey çalacağım, bir şey çalacağım. Abi, abi ne çalabilirim ne? doksan sekiz. Abi şunu çal. Haydi gel çalalım kardeşim, gel gel. İkimiz de bakonuz zaten, hadi gel. O ama ama o bakon değilmiş lan. He, çaldım. Bakalım şu an kaç? altı.
Satacağım ya. Belki Boneka gelirse al alırız. Bak çok güzel veriyor. Bence Lerule Lerule daha güzel veriyor ya. Lerule Lerule. Çok çok değişik isimleri var. Şimdi satalım. Tun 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 sahur da var. Lan yok ha, dur şimdi. Ha oğlum dur ya, biz şeyle e, rebirth atmayacak mıydık? Abi niye gelmiyor ya? Bir şey gelsin daha artık. Bir şey gelsin daha. Lan nerede? Lan var ya seni. Vur. Ya oğlum var ya ben bu çalındı. Vur. Ya oğlum var ya senin yapacağın işi ya. Allah Allah çalındı. Ama mal gibi niye bunu çalmadın? Senin var ya ben ben o şimdi bu. Aa çok gıcık adam. Şuradan al, aa. Ya oğlum biraz sattı. Aa, gel lan buraya, gel lan buraya senin ben. Tek lan lan. Ya gel lan buraya senden ben şimdi tokat atacağım lan hop. Şimdi tokat atayım derim bir şey daha da çalınacak. Yürü git lan. Senin o şeyine şimdi karakterine bir şey diyeceğim de şimdi olmayacak. Çok zor oyun. Çok sinir oyun. Çok yani League of Legends'tan daha da sinir edici bir oyun yok bu dünyada. Ya bu var da. Boneca gelse tam. Aha, ah, geldi geldi. Abi Allah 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 Allah. Abi abi gel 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 abicim abi ne olur gel ya. İkinci rebirth. Sen tipi ne ya, çok gıcık. Ne rebirth atacağım için rahatım da zaten. Yürü git lan. Abi kilitle kilitle. Abi gel. Ya yürü git. Allah Allah ya gitti o satın al. Hop. Şimdi rebirth atıyorum hadi Allah. Dur ha, ilk önce şu paralarını alalım da öyle rebirth atalım. Şimdi şunları alalım. Bir, iki, üç. Yeniden doğma dedim ve gibi bir tane kat eklendi. Şöyle görüyorsunuz çok güzel. Mis mis. Trulimero Trulicina var. Şimdi bakalım. Yeni rebirth atmak için on iki milyon gerek. Trulimero Trulicina'la Trulimero Trulicina'dan e, şempanzini bananin gerekmiş. Yani Muğla şivesi gibi konuştum da. Muğla'lı değilim. Abi şuradan bir şey çalmak istiyorum daha. Abi şey ya şu, şunu çalmak istiyorum ya. Oğlum var ya o çocuğa ben çok gıcık oldum. Ha bana durun ya. Bananita Dolphinita. Bunların ismi isim ben bunların isimlerini okuyamıyorum ya.
Tim Cheese var. kırk. Aa, şuna bak, Boneka var. Şunu alalım ya. Hayır abi alamıyoruz. Dur. Ne alalım lan, bari şuradan güzel bir şey var la oyun. La Sami, ay Skemi, şuradan güzel bir şey ver de bir şey kasalım. Kasalım. Madem şunu mu? Ha, şu, şu, şunu alacağız madem. Oğlum var ya, bana alırsan var ya eğer. Abi alacak. La yürü git ya, Allah Allah, senin şimdi ismin de El Nur'unda. Ha, Ali Nur oldu artık. <laughs> Hate. Hop. Neyse bakalım, bir saniyenizi verin de şu ne kadar olmuş video saniyesi bakayım bir. Arkadaşlar videomuzun saniyesi toplam e, şey olmuş. E, dur lan. E, bir dakika. on dakika olmuş. Madem burada bir videoyu bitirelim, şunu da hemen alalım. Ve videomuzun da sonuna gelelim artık. Çok güzel video oldu. Ve onu eğer alırsam var ya. Aha, aha şu. Abi dokuz yüz kırk beş şunu. Abicim al. Abicim al. Aldım. Ha. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha da sonuna gelelim. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.